Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Android için çok güzel birbirinden değişik 6 tane duvar kağıdı uygulamasına yakından bakacağız. Android için dedim arkadaşlar çünkü içlerinden sadece bir tanesi iOS cihazlarınızda çalışabiliyor. Şimdi hızlıca uygulamalara bakalım arkadaşlar. İlk uygulamamızın ismi Axis ve ücretsiz. Axis birbirinden güzel duvar kağıtlarını bulabildiğiniz ve dışarıda çok fazla hani Google'da vesaire bir yerde bulamadığınız duvar kağıtlarını derleyip toplayan ve karşınıza getiren bir uygulama arkadaşlar. Uygulamayı açtığımız zaman bugün en çok kullanılan, en çok beğenilen vesaire gibi bir duvar kağıdı geliyor ki genelde güzel duvar kağıtları aslında burada oluyor. Sonra kaydettikten sonra bugünün diğer önerilerini görüyoruz. Gayet güzel kullanışlı duvar kağıtları var burada. Şöyle bugünün önerileri bitiyor arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman keşfetme kısmı var. Böyle aşağıya doğru kaydırarak yine birbirinden enteresan, güzel olduğunu düşündüğüm duvar kağıtları çıkıyor. Oldukça şık, sade duvar kağıtları var. Sıradaki uygulamamızın adı Cover. Bu da sadece Android cihazlarımızda olan bir uygulama. Nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Buradan Activate dememiz lazım. Ben daha önce kendi resmimde denemiştim. Şöyle resmi oynattığımız zaman bunda çok fazla belli olmasa da şöyle başka bir şey de bir ayarlayalım. Bir tane mesela resim bulalım. Şurada bir karga resim vardı. İşte burada dilersek bir video izleyerek bunu yapabiliyoruz ya da bir para ödeyerek video izlemeden yapabiliyoruz. Biz videoyu izleyelim, önemli değil. Böyle oynayan bir duvar kağıdı veriyor. Ne kadar gözüküyor ekranda bilmiyorum. Şöyle hafiften sağa sola doğru hareket ediyor. Bunu dilersek duvar kağıdı olarak ayarlayabiliyoruz. Enteresan bir uygulama. Şöyle ana ekranda da göstereyim sizlere. Şöyle hafiften oynuyor. Tabii daha buna uygun bir fotoğraf seçmek, resim seçmek daha mantıklı olur. Şimdi bir diğer uygulamamıza geçelim. Bu uygulamalar içindeki tek ücretli satılan uygulama bu arkadaşlar. Yaklaşık 6 liralık bir ücreti var. Bu da Google Maps ile birlikte çalışıyor. Özelliği şu: İzmir diyelim. Haritanın böyle tepeden görünümünü alıyor. Size şekilli bir fotoğraf yapıyor. Şöyle preview diyelim. Gördüğünüz gibi bunu duvar kağıdı olarak atayabiliyorsunuz. Değer mi değmez mi orası tartışılır. Şöyle burada bir sürü gördüğünüz gibi farklı yerler var. En iyi noktaları gösteriyor. Ya da şu arkadaki görüntüyü değiştirebiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Sanki şunu yapsak güzel bir görüntü olabilir. Bunu seyredikten sonra yapmanız gereken şey şu. Galerinizin içinde bir klasör oluşturmuş oluyor. Ben bu klasörü zaten daha önce farklı duvar kağıtları denemiştim. Mesela bunu yapmışım daha önce. Bunu direkt duvar kağıdı olarak ayarlıyoruz. Kendimize güzel bir duvar kağıdı hazırlamış oluyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Ana ekranda bu şekilde gözüküyor. Biraz karışık ama istediğiniz yeri tabii ki de kendi kafanıza göre seçebilirsiniz. Bence kötü değil ama 6 lirayı hak ediyor mu hak etmiyor mu orası da birazcık tartışılır arkadaşlar. Şimdi Tapet'e bakalım isterseniz, bir diğer uygulamamız. Bu yine tamamen ücretsiz bir uygulama. Tapet'in olayı şu: kendi kafasına göre çeşitli paternler yapıyor. Dokular oluşturuyor sizlere. Aşağı kaydırıyoruz. Otomatik burada kafasına göre dokular oluşturuyor. Sağa sola kaydırıyoruz. Renkleri değiştiriyor. Sağa kaydırdığımızda daha doğrusu. Sola kaydırdığımızda yine şekli değiştiriyor. Yukarı kaydıralım. Boş ekranlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Böyle tamamen random, tamamen doğaçlama, kafasına göre bizlere şekiller oluşturarak bir duvar kağıdı karşımıza çıkarttırıyor. Şurada neler varmış bakalım. Premium şeyler varmış. Bunlara para ödememiz gerekiyor muhtemelen. Mesela şuna basalım. Bunu beğendik. Rengini istediğimiz gibi seçip kafamıza göre istediğimiz şekilde duvar kağıdımızı yapabiliriz. Ben bunu çok beğenmedim. Şöyle başka bir şey bakalım. Bunu da beğenmedim. Geç.
Şöyle beğendiğim bir tanesini bulayım. Mesela bu güzel dedik. Beğendik. Şöyle birazcık da rengini değiştireyim. Bir tane daha değiştireyim. Biraz daha koyu bir şey çıkarsa. Israrla koyu bir şey çıkmıyor. Heh, bu iyidir. Tamam diyelim. Daha sonra şuradan kaydedelim. Gördüğünüz gibi direkt arka planımıza cart diye attı. Buradan kafamıza göre doğaçlama tapet üzerinden bir tane kendimize duvar kağıdı seçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Vectorify da Home diye bir uygulama var. Bu da sadece Android'de olan bir uygulama arkadaşlar. Bu da zaten birazcık adından da belli. Tamamen vektörler üzerine kurulu bir duvar kağıdı uygulaması. Şuradan kategorimizi seçiyoruz. Mesela işte yemek, eğlence, hayvanlar, semboller, hava vesaire var. Biz buradan teknolojiyi mesela seçelim. Teknoloji üzerine şurada gördüğünüz gibi ufak ufak ikonlar var. Mesela buradan hangisini seçelim? Parmak izi okuyucu güzel gibi. Tamam. Bunu seçtik. Daha sonra buradan arka plan rengini seçebiliyoruz. Yeşilin tonlarından birisi ya da koyu bir renk yapalım yine. Ön plandaki de beyaz kalabilir. Daha sonra buradan tamam diyerek boyutunu ayarlıyoruz. İşte ortalaması vesaire, ne kadar sağda ne kadar solda ya da ne kadar yukarıda aşağıda olsun ayarlayabiliyoruz. Tamam diyelim, böyle sağdan soldan da ayarladık. Daha sonra şuradan basıyoruz ve duvar kağıdını ayarla diyoruz. Cart diye duvar kağıdımız arka planda ayarlanmış olarak geliyor. Tabi burada ben sadece bir tane ikon denedim. Burada yüzlerce binlerce ikon var. Kafanıza göre dilediğinizi ayarlayabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz ya da teknolojiyle alakalı bir şey istemiyorsunuz. Mesela matematik bölümü bile var burada gördüğünüz gibi. Birçok farklı alanda birçok farklı ikon burada yer alıyor arkadaşlar. Dilediğinizi kafanıza göre istediğiniz gibi ikon şeklinde duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Şimdi son uygulamamıza gelelim. Son uygulamamız Walli. Aslında işlerinde en meşhur olan muhtemelen budur diye tahmin ediyorum. Walli hem Android hem iOS cihazlarda olan bir uygulama. Standart bir duvar kağıdı uygulaması aslında kendisi. Yine her yerde bulamayacağımız böyle çeşitli sanatçıların buraya koyduğu duvar kağıtları karşımıza çıkıyor. Şöyle kaydırarak birazcık Instagram'a da benziyor arayüzü. Buradan dilediğimiz duvar kağıdını kendimize indirebiliyoruz. Ve burada yine kategoriler bölümü var. Birçok duvar kağıdı uygulamasında olduğu gibi. Mesela buradan bir tanesini seçelim. Vaporwave diyor. Bu fena değil. Bunu set as wallpaper diyoruz. Burada zaten şu uyarı yapıyor. Hani bunlar çeşitli sanatçılar tarafından yapıyor. Sadece kişisel kullanımlarınıza yönelik kullanın diyor. Kabul ediyoruz. Hangi ekranı yapmak istiyorsak o ekranı seçiyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi ana sayfamıza düşüyor arkadaşlar. Burada yine birbirinden güzel, tıpkı Axis'te olduğu gibi değişik duvar kağıtları var. Buradan da dilediğinizi alabilirsiniz. Bu uygulama hem iOS hem de Android cihazlarda var bu arada arkadaşlar. Hani iPhone kullanan takipçilerimiz de bu uygulamadan yararlanabilir diyelim ve böylece videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte birbirinden güzel olduğunu düşündüğüm 6 tane duvar kağıdı uygulamasına baktık. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız mutlaka yorum bölümünden yazın arkadaşlar. Ne tarz uygulamaları çekelim ya da oyun mu çekelim, ne yapalım, mutlaka yorum bölümünden bizlere bildirin diyelim. Başka bir Webtekno Plus videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekrandaki bağlantıları tıklayarak bambaşka içeriklere ulaşabilir. Ayrıca hemen ortada duran bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.